Herkese selamlar, sevgiler değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oyun hakkındaki güncellemenin neden geç geldiğini, hala neden bu maden yolunun, yeni şehrin, yeni tırın hala neden gelmediğini konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Büyük bir ilgiyle beklenen maden yolu ve yeni bir şehir gelmedi hala arkadaşlar. En son gelen güncellemeyi hatırlarsınız. En son gelen güncellemeyle beraber ne gelmişti hatırlayalım. Axor gelmişti değerli dostlar. Şimdi Axor'dan sonraki gelecek güncellemede ise maden yolu gelecekti. Tabii ki birçok kişinin beklediği an buydu. Maden yolu daha çok bekleniyordu. Ama bir türlü gelmedi. Bunun nedenini bugün sizlere yapımcının söylemiş olduğu şeyle açıklayayım. Bu söyleyeceğim sözler yapımcının sözleri arkadaşlar. Gecikme için üzgünüz. Maden yolu için sabırsızlıkla beklediğinizi biliyoruz. Hastalığımız nedeniyle, altını çizerek söylüyorum, hastalığımız nedeniyle dinlenmek zorunda kaldık. Yani arkadaşlar yapımcı bir hastalık geçirmiş sanırım. Bir süre dinlenmesi gerekmiş. Bu dinlenme aşamasında da tabii ki oyuna devam edememiş. Yani oyunu geliştirememiş. Hani bu dinlenme aşamasında hastalığı olduğu için oyuna bakamamış arkadaşlar. Diyor ki artık yine oyuna çalışmalara başladık. Oyun üzerinde çalışmalara başladık. Bu dinlenme aşaması geçmiş artık. Oyun üzerindeki çalışmalara başlamışlar arkadaşlar. Tekrar bu maden yolu için çalışmalar devam etmiş. Yani şu anda başlamış yine çalışmalar. Bundan dolayı yani ufak bir gecikme oldu. Çoğu kişi hatta bu nedenle hani çok yazdılar bana. Neden hala gelmedi falan filan gibi. Nedeni gelmeme nedeni neden gelmedi gibi soruların cevabı bu. Yapımcı bir rahatsızlık geçirmiş. Bundan dolayı biraz dinlenmesi gerekmiş. Bu dinlenme aşamasında da oyunla ilgilenememiş. Bundan dolayı şey gecikmiş, yani güncelleme gecikti. Tabii ki şimdi tekrar başlamışlar çalışmalar arkadaşlar kaldıkları yerden. Yakın zamanda gelecektir. Hani zaten maden yolunun çoğu şeyi bitmişti. Gelmesi an meselesidir arkadaşlar. Öyle diyeyim yani aniden gireriz bir bakmışsınız güncelleme gelmiş Play Store'ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.